Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler ve bol kazançlar diliyorum. Her şeyin gönlünüzce istediği şekilde olacağı bir gün geçirmeniz dileğiyle Ankara tahminlerime başlayacağım. Ankara'nın birinci altısı saat on üç otuzda bir maiden yarışla başlıyor. Bu yarışta e, önereceğim dört tane isim var. Bunlardan bir tanesi, yani numara sırasına göre vereceğim bu yarışta. Öyle çok böyle ön planda tuttuğum bir isim yok ama sadece e, eşkal olarak, görüntü olarak beş numaralı Power Smell biraz daha gözüme iyi gözüktü bu taylar içinde. bir numaralı Aloş, iki numaralı Baronel, çimde koşup üçüncü olan dört numaralı Nia ve beş numaralı Power Smell bana göre bu yarışta iddialı isimlerde olacaktır bu dört at. Altıgen ikinci yer ise şartlı dört bir yarış bin iki yüz metre mesafede koşulacak. dört numaralı Katan bana göre bu yarışı çıktığı gibi kazan, kazanması lazım. Yani bunu siz de zaten biliyorsunuzdur. Bir start çekmiş. Ön tarafta kendisini baktığım zaman bir rahatsız edecek oğlum Recep var gibi gözüküyor ama e, o da zaten biliyorsunuz e, Mehmet Salih Çelik biliyor, Müslüm'ün kardeşi. Onlar bir ayar çekerler yani. <laughs> Abi sonra söyler sen gelme fazla üstüme diye. Bu yarışı kazanır dört numaralı Kadan. Son galobu da zaten sekiz yüz elli üç e, rahat bir galop yapmış. At çok formda. Altıgan üçüncü yende ise e, burada da ben ilk şansı son yaptığı galobunda e, Akyaka'nın yanında tutuyordu bu safkan. dört numaralı Charizard. Yalnız galoplarını hep böyle iyi koşuyor da. Bakalım e, eğer yansıtırsa yarışına bana göre bu atları geçer. Yine rakip olacak tabii ki önereceğim isimler bir numaralı Can Beşircan, daha sonra üç numaralı Gizmo. Ve baktığım zaman yani çim pistte pek başarısı yok ama sentetik pistte giden at bana göre çimde de gitmesi lazım. iki numaralı Can Seklebe. Belki o zaman form durumu falan iyi değildi. Bir de ön tarafta gidiyor bu safkan. Son yarışında kaçtı o gün Dumanların yarışında. Ondan önceki yarışında da kaçarak kazandı. Bu yarışta da e, kaçak bir isim olmadığından dolayı bence kuponlarınızda bulunsun. iki numaralı Can Seklebe'den bir sürpriz gelebilir eğer çimde giderse. Yani üçüncü ayaktaki sıralamam dört bir üç iki şeklinde olacak. Altıgan'ın dördüncü ayağında ise e, şart düş bir yarış bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. Bu yarışta da bir numaralı Bozkara bir Kazbert yavrusu, biliyorsunuz Kazbertler yarım kan diye bir tabirimiz var bizim. E, son yarışında yani ilk yarışını, hayatın ilk yarışını çıktı gibi e, farklı bir şekilde bir de çok da zorlanmadan kazandı. Yine yarın bu yarışın en iddialı ismi, e, tek bir yazabilirsiniz bu safkanı. Yalnız ben burada bir safkana dikkat çekeceğim. O da beş numaralı Dizdar Gülü. Bozkara şimdi kaçtığı için yarış avcısının da e, ön tarafta giden bir isim. Bu safkanla onu hani e, yıpratmak için ön tarafta gönderip e, geriden beş numaralı Dizdar Gülü'nü belki gelmesini bekleyebilirler.
elli bir kilo gibi bisikletle koşuyor. Hatta dediğim şekilde olacağı için mesela Bozkara kaçacak, hani yarış avcısı onun sürekli üstüne giderse bu sefer tabii ki diğer atların da şansı olacak ama ben önce beş numaralı Dizler Gülü'nü değerlendirmenizi önereceğim. Daha sonra da iki numara Sedat Ağa ve son olarak üç numaralı Kaya Kardeşleri değerlendirebilirsiniz. altı numara Maben dişi bir safkan olduğu için böyle taylarda, dişilerde özellikle Bursa'dan Ankara'ya giden safkanları pek tutmuyorum. Çünkü rakım farkından dolayı etkileniyorlar. O yüzden önermedim. Altıgen'in beşinci ayağı ise on yedi handikap bir yarış. Aynı zamanda ikinci altının birinci ayağı olacak. Bu yarışta da ilk şansı ben iki numaralı Çakmak Şah'a veriyorum. Safkan son yarışında çok kuvvetli geldi, beşinci oldu. Ondan önceki yarışta beşinci olduğu yarışı bin altı yüz metredeydi ve kaçak bir isim vardı. Onu ikincilikte giderek kovaladığı için o gün kötü koştu. Yoksa ondan bir önceki ikinciliği de gene sonlarda çok kuvvetli geldi. Bu yarışta üstelik ön tarafta çok gidecek at var. E, Plevneli gidecek, Agah gidecek, Pratik Nevzat gidecek. Güzel bir beklemeyle iki numaralı Çakmak Şah bu yarışı kazanabilir. Yine e, geriden gelecek olan ve e, son üç yarışı tabela içinde olan bir numaralı Dalicim de en az onun kadar e, şanslı olacak bir diğer isimdir. Ve son olarak da bir tane de kaçak isim koyalım buraya. Ne olur ne olmaz biliyorsunuz. Hep kaçak atlar bizi yatırıyor. beş numaralı Plevne'yi, Plevneli'yi e, kaçak at olarak, e, sigorta olarak bu ayağa ekleyelim diyorum altı ganyanın beşinci ayağında. Altı ganyanın son ayağı ise e, on yedi handikap bir yarış. Burada da e, biraz fazla at yazmayı önereceğim. bir numaralı Eren Efendi, iki numaralı Punch Mahal, üç numaralı High Pressure, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz şeklinde yazıp bu ayağı kapatmış oluruz diyorum. Birinci altı ganyan tahminim bu şekilde. E, zaten fazla at koşmuyor. Videoda uzun sürmeyecek. İkinciyi de hemen aynı şekilde devam edeyim bari. İlk ayak iki numara Çakmakşah ilk atım. Rakip bir numara Dalicim. Daha sonra da kaçak at olarak bir beş numara Plevneli'yi koyalım. İkinci ayak dediğim gibi altı numaralı H Marj hariç hepsi bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. İkinci altın ganyanın üçüncü ayağında ise ilk at olarak e, bisiklet avantajıyla e, beş numaralı Picado'yu birinci at olarak tutuyorum. Son yarışında e, güzel bekleme yapınca güzel bir dereceyle de el oynatmadan çok kolay kazandı. Yine bu yarışın iddialı ismi olacaktır. E, kendisi kadar da yine şanslı olacak bir diğer isim biraz kilosu ağır ama bir numaralı Expectancy'yi görmekteyim. Bu iki safkan küçük ve orta ölçekli kuponlar için yeterli olacaktır. Daha sonra da rakip arayanlara önce yedi Hunting derim, sonra da üç numaralı Atıcı Bey.
Altıgan'ın dördüncü ayası burası on dört handikap bir yarış. Yani bu yarışa baktığım zaman form durumuna göre normalde dört numaralı Atakan abi son yarışını yaparsa bunları geçer. Fakat e, ön tarafta giden bir isim kaçacak mı, kimi gidecek? Bartolomeo bazen kaçıyor, bazen bekliyor, ne yaptıkları belli değil. Zaman zaman böyle yarışlarda sürpriz de çıkabiliyor. E, dileyen dört numaralı Atakan abi tek yazabilir. E, eğer Atakan abinin yanına at yazmaya kalkarsak bana göre iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde yazmak lazım. Hatta ve hatta çok geniş oynayanlar eğer yeri varsa bu ayağı kapatsınlar bence. Altıgan'ın beşinci ayağı maiden yarış. Burada da sekiz numara Kinnet, e, yani ne kadar favori çıkacak yarın bilmiyorum ama e, öyle baktığım zaman da yarışında çok ahımşan bir at olmadığını gördüm. Farklı bir üçüncülük yedi yani rakiplerinden. Derece olarak da çok iyi bir derece değildi. Hatta iki numaralı Gold Road'ın yedinci olduğu yarış derecesi bile onun derecesinden daha iyi. O yüzden buraya iki sekiz yazalım. Bir de bir numaralı e, Fries Raker isimli safkan ilk defa koşuyor. E, uzun iki tane bingalobu var. Yani çok iyi at fazla, yani iyi bir at göremediğim için bu grupta yeni koşan bir atın nasıl performans göstereceği belli olmadığından dolayı da bir numaralı Fries Raker'a da bir şans ver, verelim diyorum. Ve günün sonu on dört handikap bir yarış. Bu yarışta da ben e, bir banko ile kapatacağım günü. E, bir numaralı Yılmaz Hoca. Normal şartlarda hani ön tarafta numara da götürüyor. Bekleme de yapıyor bu at. Yani bekleme yapıyor derken son yarışında Güven Ağa'yı önüne aldı. Arkasında bekleyip daha sonra sprint atıp onu geçti. Bu yarışa baktığım zaman ön tarafta kaçak bir isim de göremedim. Yani e, kaçak bir at olsa da hemen arkasına yatar. Gene sonlarda onu geçer diye düşünüyorum. E, kilo indirimine gitmişler. Mehmet Gökhan Arslan'ı bindirmişler. Üstelik son yarışta bin dört yüzünü bir otuz iki bir dereceyle kazanmış. Burada bir otuz üç yapan, yani bu sene yapan bir at da göremedim. Geçen sene falan bir otuz iki otuz iki yapmışlar en iyi derece diyor ama onlar herhalde başka şehir sanırım. Evet, İstanbul yapmış. bir otuz ikiye ateş attı. Ee, ondan iyi derece yapan şu anda Ankara'da göremedim. Evet. Diyeceğim gibi bir numara Yılmaz Hoca son koştu benim e, tek olarak önereceğim isim. Yani yarın Ankara altısı bilmiyorum, çok böyle fazla para verecek gibi de durmuyor. O yüzden de e, çok büyük kupon yapmanın da bir anlamı yok gibi geldi bana. Yine karar sizin tabii ki. Hepinize tekrardan e, hayırlı günler ve bol kazançlar diliyorum. Akşam İzmir yarışlarına katılı özel yayınlayacağım. Bunu da bilmenizi istiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.